Bilim denince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen laboratuvardaki beyaz önlüklü insanlar, deney tüpleri, roketler falan. Sanki bilim böyle sabit, değişmez bir gerçekler kitabı gibi, değil mi? Peki ya size bilimin aslında bir kurallar listesi değil, tam iki bin beş yüz yıldır devam eden ateşli bir felsefi tartışma olduğunu söylesem? Gelin bu büyük tartışmanın üç ana cephesini birlikte keşfedelim. Hani hepimize okulda öğretilen o meşhur adımlar vardır ya, gözlem yap, hipotez kur, deney yap, sonuçları analiz et. Kulağa ne kadar da basit ve düzenli geliyor, öyle değil mi? Ama işte işin ilginç yanı, bu basit tarif bilimin gerçek doğasını anlatmaya pek de yetmiyor. Hatta belki de bizi biraz yanlış yönlendiriyor. Çünkü aslında bilimsel yöntem diye tek evrensel bir reçete yok. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Bilim dediğimiz şey tek bir yöntemden ziyade bilginin ne olduğu, gerçeğe nasıl ulaşılabileceği ve ilerlemenin nasıl sağlandığı üzerine binlerce yıldır süren devasa bir fikirler savaşı. Bu savaş temelde üç büyük cephede devam ediyor. Yolculuğumuza her şeyin başladığı yerden, yani Antik Yunan'dan başlıyoruz. O dönemde kavganın merkezindeki soru şuydu: bilimin asıl amacı ne olmalı? Evrenin arkasındaki o nihai, mutlak gerçeği ortaya çıkarmak mı? Yoksa gerçeğin ne olduğuyla pek de ilgilenmeden sadece gezegenlerin yarın nerede olacağını doğru tahmin edebilen matematiksel araçlar geliştirmek mi? Bakın, bir tarafta Pisagorcular vardı. Onlar için matematik sadece bir hesaplama aracı falan değildi. Adeta evrenin kendisiydi, işletim sistemiydi. Bir gezegenin yörüngesinden bir müzik notasına kadar her şeyin özünde keşfedilmeyi bekleyen ilahi bir matematiksel armoni olduğuna inanıyorlardı. İşte bilimin görevi de bu kozmik müziği duymaktı. Bu fikir o kadar etkiliydi ki yüzyıllar sonra bile Galileo gibi bir bilim devinin düşüncesini şekillendiriyordu. O, evreni matematik dilinde yazılmış dev bir kitap olarak görüyordu. Bu bakış açısına göre denklemler gerçeği sadece tanımlamaz. Denklemler gerçeğin ta kendisidir. Diğer tarafta ise çok daha pragmatik düşünenler vardı. Onların mottosu şuydu, görüngüyü kurtarmak. Yani diyorlardı ki, ya modelin evrenin gerçek yapısıyla alakası olup olmadığı umrumuzda değil, eğer gezegenlerin yerini doğru tahmin edebiliyorsa işe yarıyordur, bu bize yeter. Bu ayrım o kadar ciddiydi ki, Kopernik'in devrim yaratan kitabının ön sözünü yazan Osiander, kilisenin öfkesinden korunmak için kitabın sadece işe yarar bir hipotez olduğunu, gerçeği anlattığı gibi bir iddiası olmadığını eklemek zorunda kalmıştı. Şimdi zamanda hızlıca bir atlayış yapalım ve bilimsel devrim dönemine gelelim. Artık savaşın cephesi değişiyor. Tartışma bilimin amacından çok kaynağı üzerine. Yani bilgiye giden yol nereden başlıyor? Dünyayı gözlemlediğimiz gözlerimizden ve yaptığımız deneylerden mi, yoksa sadece zihnimizin içindeki saf akıl yürütmeden mi?
Bu tartışmanın bir köşesinde ampirizmin babası sayılan Francis Bacon var. Bacon'a göre bilgi temelden tuğla tuğla inşa edilmeli. Önce dışarı çıkıp dünyayı tüm ön yargılarımızdan arınarak gözlemlemeliyiz. Yüzlerce hatta binlerce veri toplamalı ve ancak bu veri yığınından yola çıkarak genel yasalara ulaşmalıyız. Yani aşağıdan yukarıya doğru bir yaklaşım. Bacon'ın yöntemi oldukça sistematik ve sabır isteyen bir işti. Her şey sayısız gözlemle, deneyle başlıyor. Sonra bu veriler özenle tablolara ayrılıyor, düzenleniyor ve ancak bu devasa temel atıldıktan sonra tümevarım yoluyla doğanın genel yasaları, yani onun deyimiyle formlar ortaya çıkıyor. Karşı köşede ise rasyonalizmin şampiyonu René Descartes var. Descartes tam tersini iddia ediyor. Duyularımız bizi sürekli aldatır diyor. Ona göre gerçek bilgiye ulaşmanın tek yolu düşünüyorum öyleyse varım gibi asla şüphe edemeyeceğimiz sarsılmaz bir temel bulmak ve oradan sadece saf mantık ve tümden gelim kullanarak bir bilgi piramidi inşa etmek. Bu da yukarıdan aşağıya bir yaklaşım. İşte bu tablo felsefenin en büyük ve en kalıcı kapışmalarından birini özetliyor. Deneycilik ve akılcılık. Bu, bilginin adeta tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan tartışması gibi. Gerçek bilgi dış dünyadan topladığımız deneyimlerden mi doğar, yani Bacon'ın dediği gibi, yoksa zaten aklımızın içinde olan temel ilkelerden mi türetilir, yani Descartes'in dediği gibi? Bu soru bugün bile felsefenin en sıcak konularından biri. Ve geldik son durağımıza, yirminci yüzyıl, yani modern zamanlar. Burada tartışmanın odağı bir kez daha değişiyor. Artık soru şu: bilim nasıl ilerler? Bu süreç yavaş yavaş bilgi tuğlalarını üst üste koyduğumuz sakin, evrimsel bir inşaat süreci midir? Yoksa eski binaları dinamitleyip yerine bambaşka yepyeni binalar diktiğimiz devrimci bir süreç mi? Bu tartışmada Karl Popper evrimsel görüşü savunuyor. Ona göre bir bilimsel teoriyi güçlü kılan şey, onu doğrulayan kanıtların çokluğu değil, onu çürütebilecek potansiyel testlere ne kadar açık olduğudur. Bilim, teorilerini sürekli olarak en acımasız testlere tabi tutarak ilerler. Bu testlerden geçemeyenler elenir, ayakta kalanlar ise gerçeğe bir adım daha yaklaşmış olur. Tıpkı doğadaki evrimsel seçilim gibi. Ama Thomas Kuhn bu sakin ilerleme fikrine hiç katılmıyor. O çok daha dramatik bir resim çiziyor. Kuhn'a göre bilim, paradigma dediği, yani belli bir dönemde hakim olan bir dünya görüşü ve kurallar bütünü içinde işler. Bu dönemlerde bilim insanları sadece bu paradigmanın izin verdiği küçük bulmacaları çözerler. Ta ki mevcut kurallarla asla açıklanamayan tuhaflıklar, yani anomaliler birikip bir kriz yaratana kadar. İşte o zaman her şeyi yerle bir eden bir devrim olur ve eski dünya görüşü tamamen tarihe karışır. Bu görsel iki model arasındaki farkı harika bir şekilde özetliyor. Bakın, Popper'ın bilimi gerçeğe doğru sürekli ve istikrarlı bir şekilde tırmanan bir rampa gibi, Kuhn'un bilimi ise uzun sakin dönemlerin ardından gelen, eskiyi yıkıp bir sonraki platoya atladığımız ani ve kaotik sıçramalarla dolu bir merdiven gibi.
Kısacası temel çatışma şu. Bilim, nesnel eleştirmenlerin yönettiği mantıklı ve birikimli bir ilerleme mi, Popper'ın dediği gibi, yoksa bilim insanlarının içinde büyüdükleri paradigmanın psikolojik ve sosyal sınırlarına hapsolduğu ve ancak devrimlerle sıçrayabilen bir süreç mi, Kuhn'un dediği gibi? Peki tüm bu tartışmalardan sonra neye varıyoruz? Sanırım en iyi özet şu cümle olabilir. Bilim, bize hazır sunulmuş, kapağını açıp okuyacağımız sabit bir gerçekler kitabı değildir. Bilim, o doğa kitabını nasıl okumamız gerektiği üzerine devam eden, tutkulu ve asla bitmeyecek olan tartışmanın ta kendisidir. Özetle aklımızda kalması gerekenler şunlar. Bilimin herkes için geçerli tek bir yöntemi yok. Onun asıl kimliği az önce gördüğümüz bu üç temel tartışmayla şekilleniyor. Gerçeğin peşinde miyiz yoksa sadece doğru tahminlerin mi? Bilgimiz gözlemden mi geliyor yoksa akıldan mı? Ve ilerlememiz yavaş bir evrim mi yoksa ani devrimler mi? Belki de en önemli ders şu. Bilimin bu bitmek bilmeyen iç kavgası bir zayıflık değil, tam tersine onu dogmatikleşmekten koruyan ve sürekli ileriye taşıyan en büyük gücü. O halde bu sohbetin sonunda aklınızda şu kışkırtıcı soru kalsın istiyorum. Bir dahaki sefere birisi size gelip bilim böyle diyor dediğinde bir an durup kendinize şunu sorun. Hangi bilim? Gerçeği arayan Pisagorcu bilim mi? Yoksa sadece işe yarayan modeller üreten bilim mi? Veriye tapan Baconcu bilim mi? Yoksa saf akla güvenen Descartes'çi bilim mi? Yavaş yavaş ilerleyen Popper'cı bilim mi? Yoksa devrimlerle sıçrayan Kuhn'cu bilim mi? İşte bu soruları sormaya başladığınız an bilimi de dünyayı da çok daha derin bir seviyede anlamaya başlarsınız.